Evet efendim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte BİM 1 ile 6 Kasım arasındaki teknolojik aktüel ürünleri inceleyeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. TCL 55 inç 4K Ultra HD Google TV, Wi-Fi ve Bluetooth bağlantılı 18.000 TL. Keyif Abdullah Efendi sütlü Türk kahve makinesi 1299 TL. Kumtel mini buzdolabı 100 litrelik 4975 TL. Arnica Tesla Plus toz torbası süpürge 4990 TL. K-Smart tost makinesi K740 modeli 1299 TL. Dijitsu 32 inç HD Android TV 4375 TL. Range erkek bakım saç sakal kesme düzeltme makinesi 299 TL. House Pratik hareket sensörlü LED lamba 109 TL. Bu arada efendim kanalıma abone olup like atıp zil butonuna basarsanız videolardan anında haberiniz olmuş olur. Aynı zamanda tanıdıklarınızla da videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim efendim. Hemen devam edelim. TVS kulaklık küpe model 349 TL. House Pratik mutfak tartısı HP36 modeli 219 TL. House Pratik şarjlı su pompası 139 TL. Kumtel tam otomatik espresso makinesi kahve çekirdeği 500 gramlık 10.975 TL. Kumtel çift kapılı buzdolabı Defrost 204 litrelik 9975 TL. Kumtel 4 program bulaşık makinesi 8990 TL. Kumtel sandık tipi 99 litrelik derin dondurucu 6990 TL. Kumtel indüksiyonlu siyah cam ocak 6990 TL. Trix Beauty LED yüz maskesi 1975 TL. Trix Beauty yüz germe masaj cihazı 1290 TL. House Pratik Epli gece lambası HP69 modeli 639 TL. Bu arada efendim ürünlerimizin sonuna geldik. Ürünlerimizin sonuna geldik efendim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tanıdıklarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Daha fazla ürünler veya daha farklı markalar isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz efendim. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.